Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renk kullanarak sizlere bir model anlatmak istiyorum. Modelim tekli ilmeklerle hazırlanıyor. 1, 3, 5 şeklinde hesaplayarak ilmeklerinizi şişinize takabilirsiniz. Ben biraz kalına yakın bir iple modelimi anlatmak istiyorum. Örgümün yapımında ise 4 numara şiş kullanıyorum. Modelim sadece düz örgü örülerek yapılıyor. Çok çok kolay bir model. Önce ilmeklerimi şişime taktım ve örgüme başlıyorum. Önce kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir sıra, sıra sonuna kadar düz örgü örüyorum. Tomurcuk ve kabartmalı görünen bir model. Buna benzeyen bir model var ama onun yapımında ilmek artışı ve kesilişi yapılıyor. Bunda herhangi bir artma veya eksilme gibi bir durum yok. Dediğim gibi sadece düz örgü örülerek yapılan bir model. İlk sırayı bu şekilde sıra sonuna kadar düz olarak ördüm. İkinci sıraya geçtiğim zaman tekrar aynı şekilde ilmeklerimin hepsini düze çevirerek örüyorum. Örgünün hem ön yüzünde hem arka yüzünde ilmekler sürekli bu şekilde düze çevrilerek örülecek. Ben ana rengimi pembe renk olarak kullandım. Ana renk olarak kullandığınız ipinizi bu şekilde hiçbir değişik işlem yapmadan iki sıra düz olarak örün. İki sırayı tamamladıktan sonra şu anda örgümün ön yüzündeyim ve modelimi uygulayacağım beyaz renge geçiş yapıyorum. Başlangıç ilmeğimi beyaz rengim ile düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Tekrar bir ilmek düz örüyorum. Beyaz ipime geçtiğim zaman bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Örmeden atlattığım yerlerde ipim daima ön yüzde arka tarafta olacak.
İpimi ön tarafa alıyorum. Bir tane ilmek örmeden atlatıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Ters olan ilmeğimi tekrar düze çeviriyorum. Örgümüzü hem ön yüzde hem arka yüzde düz olarak ördüğümüz için haroşa olarak devam eden bir örgü. Kıvrılma yapmayan, lastik istemeyen bir model. Dilerseniz lastikten sonra kurabileceğiniz gibi modelinizi hiç lastik kullanmadan da yapabilirsiniz. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Örgümün tekrar arka yüzüne geçtim. Başlangıç ilmeklerini örmeden alıyorum. Aynı şekilde bu sırada da örmeden aldığım ilmeği geçerken ipimi ön tarafta bu şekilde alarak ilmeğimi atlatıyorum. İpimi arkaya alıyorum ve tekrar bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Bir ilmek düz olarak örüyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Son kenar ilmeğimi de düze çevirerek örüyorum ve beyaz ipimle olan model kısmımı da böylece tamamlamış oluyorum. Her renk geçişinde iki sırayı tamamlıyoruz ve tekrar renk değiştiriyoruz. Ana rengime geçiş yaptığım zaman hiçbir işlem yapmadan ilmeklerimin tamamını düze çevirerek hiç atlamadan örüyorum. Ana renginizi beyaz olarak kullanıp model kısmına renk uygulayabilirsiniz. O zaman da aynı şekilde ana model kısmına uyguladığınız rengi sadece bu şekilde sıra sonuna kadar düz örmeniz gerekiyor. Bu sırada hiç ilmek atlamıyoruz. Hepsini de düze çevirerek örüyoruz. Örgümün arka yüzüne geçtim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sonraki ilmeklerimi tekrar düze çevirerek örüyorum.
Sadece örgümüzü bu şekilde sağ ilmekleri sadece düz örerek tamamlıyoruz. Herhangi bir değişik işlem yapmıyoruz. Modelli kısmında da aynı şekilde ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sadece bir ilmek örüyoruz. Bir ilmek atlatıyoruz. İki sırayı tamamladım ve tekrar beyaz rengime geçiş yapıyorum. Beyaz rengime geçiş yaptığım zaman ilk başlangıç ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. Sonraki ilmeği örmeden atlatıyorum. İpimi tekrar arkaya geçiriyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Öndeki örmeden atladığımız kısımlarda ipi ön tarafta geçirdiğimiz için bakın bu şekilde önlerde çizgili bir görünüm elde etmiş oluyoruz. Haraşo örgü ile yapıldığı için de aradaki ördüğümüz beyaz ilmekler de tomurcuklu bir görünüm şeklini alıyor. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. İpimi tekrar ön tarafa alıyorum ve aynı ilmeği bu sefer örmeden diğer şişime tekrar aktarıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek örmeden. Bir ilmek düz, bir ilmek örmeden. Dilerseniz ben model uyguladığım şu beyaz kısımlarını sadece pembe ve beyaz olarak çalışmayı uygun gördüm. Siz aralara istediğiniz kadar renk katabilirsiniz. Hem böylece evdeki kalan iplerinizi de değerlendirmiş olursunuz. Beyaz ipimle de bu şekilde iki sıramı tamamladım ve tekrar pembe ipime geçiyorum ve sıra boyunca bütün ilmeklerimi düz örerek tamamlıyorum. Modelim ilerlediği zaman tomurcuklu yapılan bir modelim var. Görünüm olarak ona çok benziyor. Ama o modelde ilmek artıp eksildiği için daha fazla ip gidiyor ve model daha ezgili oluyor. Ama bu modelde gördüğünüz gibi sadece düz örerek bu görünümü elde ediyoruz.
Burası da modelimin arka yüzü. İki renkle çalışıldığı için gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kenarlarda ip sorunu olmadan gayet rahat devam eden bir model. Ama birden ikiden fazla renk kullanırsanız bu kenarlarda ip görünümü olabilir. Ama bunu da gördüğünüz gibi gayet normal devam eden, oldukça da kolay bir model. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.